Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz altı tane birbirinden farklı zorlu etaplarda bilgi yarışması sonucunda kazananlar diğer etaba geçmeye hak kazanacak. Kazanamayanlar ise etapların temalarına uygun canavarlarla savaşacak. Bu gördüğünüz sandıkta ise bölüm sonu canavarı var. Bu canavar daha önce hiç yenilmedi. Acaba Efe ve arkadaşları bu canavarı yenebilecek mi?
Arkadaşlar bu gördüğünüz orman temalı yerde şimdi bu soruları bilmeye çalışacağız. Aa, oğlum nereye geldik biz? Burası da neresi? Ateş kardeşim neredeyiz biz?
Oğlum bilmiyorum ya, burası neresi? Emre bunu nereden buldun?
Emre sen neyin üstüne bindin oğlum, bu ne?
Bu ne?
Kardeşim dinozorla anlaştım. Onu sürebiliyorum artık. Çok iyi bir şey.
Ne yaptın ne yaptın? Dinozorlaştın mı?
Anlaştım anlaştım. Arkadaşım artık. En yakın arkadaşım bu. Sizi sattım arkadaşlar.
Lan hani en yakın arkadaşım bizdik lan?
Kusura bakmayın.
Yazıklar olsun lan.
Öyle. Artık böyle. Dinozorla arkadaşım. Max burada da var. Siz de bunlarla arkadaş olun. Ne olacak yani?
Ulan oğlum bu ısırır ha.
Ben yaklaşmam ona.
Bir şey diyeyim mi Ateş? Bunlar bizi ısırır. Neyse burada herhalde yine sorular sorulacak. Biz de bu butonlara basıp soruyu geçmeye çalışacağız. Bilemezsek yine o canavarlar gelecek. Allah!
Minecraft'ta odun kesmek için kullanılan en uygun araç nedir?
Minecraft'ta odun kesmek için kullanılan en uygun araç nedir? Nedir Emre?
Ben biliyorum. Cevap kesinlikle balta.
Doğru mu?
Hadi ya.
Doğru mu?
Doğru.
Oley be, başardım.
Emre şimdi butona tıklayacaksın kardeşim.
Aferin lan Emre.
Doğru butona tıklarsın inşallah. Dört tane buton var arkadaşlar.
İnşallah kardeşim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Oo, tıkladım.
Doğru butona tıkladın Emre. Sen diğer etaba geçiş yap. Efe ve Ateş canavarlarla savaşacak.
Ne, canavarla mı savaşacağız?
Ya of ya of ya. Ulan Emre yürü git.
Oh be, oh be, oh be.
Yürü git Emre, yürü git, geç.
Görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Kapıyı da kapat arkamızdan bir zahmet. Oğlum Ateş geliyor şimdi canavar, ne yapacağız?
Oğlum ne canavarı, ne anlatıyorsunuz siz ya? Beni zorla soktunuz buraya.
Hadi bismillah.
Hoş geldiniz. Sizi şimdi ağaçlarla beraber sarmaşıklara boğacağım.
Ne ne yapacaksın ne yapacaksın?
Ya niye biz ağaçlara bir şey yapmadık ki?
Konuşma lan. Hadi saldır, göster gücünü. Fırıldak.
Gel lan buraya. Efe gel buraya.
<laughs> Saldır lan saldır.
Vur Efe, vur Efe.
Saldır kardeşim saldır. Vur kafasına kafasına. Oğlum bu çok fazla canıma götürüyor beni. Vur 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 kardeşim vur.
Evet evet benim. Aa Efe öleceğim, Efe öleceğim.
Vur.
Yardım et.
Tamam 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 tamam. Vuruyorum ben vuruyorum. Anneciğim anneciğim anneciğim. Bir dakika vur vur vur. Oğlum ateş.
Oğlum ölmüyor Efe.
Ateş ölecek şimdi, ölecek. Sakin ol kardeşim. Biz bunu yenersek para kazanacağız. Para kazanıp da gidip set met alabiliriz herhalde marketten. Oo öldü öldü.
O öldü.
Aa, para geldi bana, para geldi. Hadi markete geçelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar burada gördüğünüz kuvvet iksiri altı üç saldırı veriyor. Elmas başlık, elmas zırh, elmas pantolon, elmas bot ve mutlaka bir işe yarıyordur denilen bir anahtar var. Bu anahtar arkadaşlar buradaki sandığı açıyor yani. Bu sandığın içinde de herhalde sürpriz bir şey var. Bizim şimdi arkadaşlar beş e, T L'miz ve Ateş'in de beş T L'si var. Ben göğüslük almak istiyorum amca.
Tamamdır yeğenim. Sen göğüs zırhı alabilirsin. Al bakalım.
Şöyle alalım. Ateş sen ne alacaksın kardeşim?
Ben de elmas pantolon alacağım amca.
Tamamdır yeğenim. Atın bakalım paraları. Alın e, zırhları. Hah, Efe yeğenim aldı sana. Al atsın sana şöyle.
Ver lan pantolonumu.
Tamamdır. Hadi diğer görüşmelerde görüşmek üzere.
Tamam amca, diğer görüşmede yanına geleceğiz.
Ne diyor bu ya? Diğer görüşmelerde görüşmek üzere. Anlamadım ki, bu garip bir adam. Hadi geçelim.
Efe, Ateş kardeşim halletmişsiniz canavarı da. Bu üstünüzdekiler de böyle ya.
Oğlum Emre, canavarı öldürdükten sonra para kazandık. O parayla da marketten ve zırh aldık.
Bak zırhlarımıza.
Bak Ateş pantolon aldı. Ben de gö- Ya sen alamazsın işte.
Nasıl ya? Ben ne yapacağım şimdi? Benim zırhım yok, kıyafetim yok, hiçbir şeyim yok.
Ya bizi satıp gitmeseydin o zaman senin de zırhın olurdu.
Ama kardeşim bildim yani, bilmese miydim?
Aynen öyle. Bilmeseydin bana ne bana ne bana ne.
Bilmeseydin kardeşim, bizi niye yalnız bıraktın ya orada?
İyi şimdi o zaman bunu bilene şey yaparız yani. O da bize savaşsın.
Ne yo öyle bir şey yok. Ben bilirsem
Ya öyle bir şey yok, ben kabul
Oo,
geçerim. Ben zırhımı
etmiyorum.
olmaz ki böyle.
aldım.
Oo.
Ben zırhımı aldım. Ateş de aldı.
Ben de aldım zırhımı, bana ne?
Artık kim savaşacaksa savaşsın kardeşim. Ben anlamam.
Ya ama siz çok haksızlık yapıyorsunuz bana ya. Neyse hadi şey yapalım ya, seçelim.
Aynen, soru gelsin o zaman. Hadi bakalım sor.
Bir yatakta uyuyabilmek için ne olması gerekir?
Ben cevap vereyim mi biliyorum galiba.
Ee, o zaman ver hadi bakalım biliyorsan. Dinleyelim seni.
Yastık.
Doğru mu?
Değil.
Nasıl değil ya?
Değilmiş. Ben cevap veriyorum.
Nasıl ya?
Ben cevap veriyorum. Bir yatakta uyunması için yatak gerekir. Doğru mu?
Oha!
Ya böyle bir cevap mı var?
Evet. Doğru söyledin Efe.
Doğruymuş. Uhu, işte
Ya
Nasıl doğru
bu.
ben itiraz ederim, bunlar nasıl sorular ya?
ya? Harbiden abi haksızlık var ya.
Kardeşim ne nasıl sorular oğlum? Doğru işte, yatak gerekir. Yatakta uyuman için ne gerekir? Yatak gerekir.
İnsan da gerekir ona bakarsan uyumak için. Yo, tek insan uyumuyor ki.
Yo, belki hayvan uyuyacak. Belki hayvan uyuyacak. Belki Emre uyuyacak yani.
Evet çok mantıklı. Tamam bas butonuna ya uf.
Tamam, basıyorum.
Ya ben yine niye zorbalandım ya?
Tamam kardeşim, sen de her şeyi zırlıyorsun ya. Bir de bayıl Feriha. Evet, hangi butonu seçsem? Hangi butonu seçsem? O, P, T, P.
Dördüncü butonu seç, dördüncü.
Dördüncü butonu seçtim. Doğru mu?
Doğru.
Oley!
Ya hayır ama ya.
İşte bu!
Ya ama hayır ya.
Oğlum geçen yarışmada da savaşmıştım ben ya.
Tamam.
Efe.
<laughs> Ha, söyle.
Ben
Kardeşim şimdi biz hepimiz kardeşiz değil mi? Arkadaşız, dostuz, can ciğeriz, en yakın arkadaşız değil mi?
Evet, evet.
Hadi sen benim yerime savaşı ver ya bu sefer. Zırhın da var ne güzel.
Tamam lan. Seni kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. Geç hadi diğer etaba.
Aslan kardeşim benim, işte bu. Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
Efe benim yerime de savaşır mısın ya tek başına?
Maalesef yarışma kuralları gereği cevabı doğru bilen diğer etaba geçmek zorunda.
Yani Emre sen geçemiyormuşsun oğlum.
Ya kardeşim of ya. Sunucu müdahale ediyor bu sefer de. Neyse yapacak bir şey yok.
Tamam ama tamam ama bir şey diyeceğim.
Savaşacağım Efe.
Sonuç olarak ben kazandığıma göre hakkımı ona vermek istiyorum. Olmuyor mu böyle bir şey?
Maalesef olmuyor Efe'cim.
Ya bu galipten gelen sesler de çok cimri ya.
Çok saçma ya.
Eş, eşyamızı bile veremiyoruz kardeşim. Neyse o zaman hadi savaşın. Zaten bir şey olmaz.
Ben adaletli buldum sistemi.
Ya bak ya.
Tabii senin işine geldi.
Tabii canım.
Emre, üstüne kıyafet görünümlü zırhı çıkart. Seni bir daha uyarmayacağım.
Ya dış ses bu ne kadar saçma bir şey. Bu Messi zırhı.
Maalesef kurallarımız böyle Emre'cim.
Ya ama bu nasıl kural ya? Ağlayacağım Ateş, ben oynamak istemiyorum. Ben gitmek istiyorum ya.
Oğlum çok da yakışmıştı üzerine ya.
Beni bırakın ya. Harbiden ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Kural kuraldır. Çıkar.
Çıkartıyorum, yapacak bir şey yok kardeşim. Hadi bakalım.
Ee, sizi donduracağım.
Neden?
Niye ki? Niye böyle bir şey yapacaksın?
Canım öyle istedi çünkü. Canım öyle istedi.
Bak bence biz, bence biz arkadaş olalım.
Niye sen kötü biri misin?
Dostça gidelim buradan. Hiç savaşmaya gerek yok. Çıplağım zaten. Bak hiçbir şeyim yok.
Lan.
He aç kapıyı diğer etaba gidelim.
Lan Ezik Emre, minik boylu ateş.
Ya.
Siz ne konuşuyorsunuz? Size bir tokat
Ezik diyor.
Ya.
çakarım, yayılırsınız.
Oğlum ya sen kime minik boylu diyorsun lan?
Ya sen kime fizik diyorsun ya?
Sen bizi küçük mü gördün lan?
Aa, saldır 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 saldır.
Vur Emre vur.
Oo, sizi yiyeceğim, sizi yiyeceğim.
Saldır vur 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 vur.
Siz beni yenemezsiniz.
Tavuk mu yiyorsun sen? Vur Emre daha sert vur. Aa Emre kardeşim.
Emre böyle bayıltırım seni minik maymun.
Emre senin için savaşıyorum kardeşim.
Oo. Sen savaşamazsın lan cüce.
Kardeşim savaş.
Sen kime cücesin? Ne oldu? Vuramıyorsun bana. Ezik. Emre mi zannettin sen beni?
Oo, ayağım kayıyor.
Öl artık ya, kaç canın var senin?
Öldüremeyeceksin beni. Öldüremeyeceksin beni. Ben o.
Yat. Öldürdüm. Oh Emre iyi misin? Emre kardeşim.
İyiyim kardeşim, bacaklarım çok acıyor ama. Çok vurdu bacaklarıma.
Ya kalk ağlama artık kalk ya.
Kalkıyorum ya, dur bekle.
Evet, bu canavarı yendiğiniz için ikiniz de para kazandınız. Tebrik ederim. Markete gidip savaş için eşyalarınızı satın alabilirsiniz.
Oo Emre oğlum zengin olduk lan. Gel itemlarımızı alalım.
Harbi zengin olduk. Aynen hadi gidelim Ateş, bana da alalım bir şeyler ya.
Yürü yürü yeni zırhlar alalım. Gel gel gel.
Oo, hoş geldiniz yeğenim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca.
Hoş bulduk amca. Elinde nelerin var şimdi bakalım ya.
Evet. Elmas başlığım var, elmas botum var, e, kuvvet iksirim var, üç saldırı veriyor. Bir de mutlaka bir şey yarıyordur anahtarımız var.
Peki bu mutlaka bir şey yarıyor anahtarı ne işe yarıyordur abicim benim?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Onu söyleyebiliriz maalesef.
Neden?
Niye söylemiyorsunuz ya?
Kardeşim Söyleyemiyoruz diyoruz işte, Allah Allah. Niye zorluyorsun? Her şeyi söyleseydik onu da söylerdik.
Ya
Ya tamam da parasıyla değil mi? Biz parasını verdiğimiz şeyin ne, ne işe yaradığını nasıl öğrenemeyiz ya?
aynen öyle.
Çok saçma.
Ee, onu mu satın almak istiyorsun Emre'cim?
Yani şimdi bir bana onun ne işe yaradığını söylersen satın alırım senden. Yoksa niye alayım ki ben onu senden satın?
Onun ne işe yaradığını hemen sana söyleyeyim. Sandığı açıyorsun ve içindeki şeyi alıyorsun. Ne var ben de bilmiyorum.
Açayım mı sandığı?
Sandığın içinde ne var?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Evet, sandığın içinde ne var?
Neden?
Ama onu söyleyemiyoruz, bunu söyleyemiyoruz. Neyi söyleyebiliyorsun ya sen?
Tamam, ne kadar ne kadar o anahtar?
beş T L.
Ben veriyorum.
Al bakalım ne çıkacak, hadi bakalım. Ama dur.
Al amca, çok merak ettim, almam lazım. Uyuyamam bu gece.
Dur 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 bekle bekle bekle. Amca şimdi bak burada elinde bir tane iksir, bir tane kas, bir tane bot, bir tane anahtar var ya.
He. Ee?
Şimdi ben sana sağlamından hepsini on papel vereyim. Bu işi biz burada bitirelim hadi.
Hadi lan oradan.
Ne demek hadi ya, bak güzel pazarlık bak. Bu malı kimse de bulamazsın.
Muhafızlar!
Ne muhafız amca ya?
Emre!
Aa, ne oluyor?
Muhafıza bak, muhafıza bak, muhafıza bak.
Emre bir şey yap, Emre bir şey yap.
Hangisini öldürmemi istersiniz efendim?
Bunlar sorun çıkartıyor da yeğenim. Hangisini öldürelim bilemiyorum. Evet çocuklar, ne diyordunuz en son?
Ya ben sorun bunu çıkartmıyorum. Ben anahtarımı alıp gidecektim sadece. Emre çıkartıyor sorunu.
Ya Ateş, insan dostunu satar mı böyle bir durumda ya? Dost satılır mı?
Dostum ne yapayım ya, sen de zorluk çıkarmasaydın.
Ya bizim hiç öyle bir niyetimiz yok.
Öldürüyorum o zaman ikisini de.
Ya ben şuradan ayakkabıları alıp gitsem olurmuş. Ayakkabıları bana versen amcacığım. A- ayakkabıları alıp gideyim ben. Alayım gideyim.
İyi yeğenim, al hadi bakalım.
Şöyle vereyim sana. Dikkat edin kendinize. Ben bir daha da
Ateş, sen ne alıyorsun
Ben
gelmiyorum buraya.
yeğenim?
anahtarları alacağım ben, çok merak ettiğim için.
Tamamdır, hadi al bakalım. Aç sandığı.
Oha, tavuk kılıcı çıktı. Ama ne işe yarıyor ki bu?
Mutlaka bir işe yarıyordur.
Ya bunlar nasıl cevaplar ya?
<laughs>
Efe, Efe, Efe.
Kardeşim hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakalım ya?
Oğlum yeni eşyalar aldık. Eşyalar aldık yeni.
Eşyalar mı aldınız?
İnşallah, inşallah.
Evet.
Emre bot almış, onu fark ettim. Ee, sen ne aldın?
Ben oradan büyülü bir tane anahtar aldım, tamam mı?
Oo, o sandığın anahtarı mı yoksa?
Evet, içindekini çok merak ettim.
Mutlaka bir şey yarıyordu.
Sonra sandığı bir açtım.
Ne çıktı, ne çıktı?
İçinden bu çıktı. Niye gülüyorsun ki?
<laughs> Oğlum seni bizi trollemişler. Boşuna almışsın. Keşke kask mask alsaydın ya. Boşuna gitmiş paran.
Oğlum bir hiçbir işe yaramıyor mu bu?
Yok yaramıyor kardeşim, o biri vuruyor.
Bütün param boşa mı gitti?
Evet kardeşim, trollemiş seni dayı ya.
Ben gidiyorum, iade edeceğim.
Kardeşim gidemezsin.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel.
Ya ne demek gidemezsin oğlum? Bunu ne yapacağım ben bunu?
Arkadaşlar alınanlar bir daha geri iade edilmiyor maalesef.
Ya ama of ya.
Şimdi sıradaki soruyu soruyorum.
Hazırız, sor.
Minecraft'ta ilk olarak hangi aletleri yapmak en mantıklıdır?
Ha, bunu Ateş mi cevaplasın? Ateş sen cevapla lan, artık bilirsin bence.
Ben cevapladım ya az önce, cevaplamamış mıydım?
Hadi Ateş görelim seni ya.
Ama bilemedin ya, yine savaştın ya, ben kazanmıştım.
Tamam.
Sen bir cevapla bakayım.
Ee, crafting table.
Ateş. Doğru mu?
Hayır.
Of ya.
Ya ne demek hayır? Nasıl hayır olabilir?
Nasıl hayır? Nasıl hayır?
Ateş, ateş kardeşim. Kazma, balta, kürek falan kılıç bir şeyler de.
Tamam da kazma, balta, kürek, kılıç crafting table'dan yapılıyor zaten.
Oğlum bağırmasana lan.
<clears throat> e, e, kazma, kazma, cevap kazma.
Evet, doğru bildin.
Oh sonunda bildin valla. Oğlum niye bağırıyorsun?
Helal olsun be kardeşim ya.
Hile yaptığımız anlaşılacaktı. Valla bunun şakası yok. Bizi öldürür kardeşim.
Özür dilerim, özür dilerim. Düşünemedim Efe, çok sinirlendim bir an.
Tamam hadi geç sen diğer etaba.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet ol. Emre
Görüşürüz.
Aa!
ne haber canım? Kaldık seninle beraber yine.
İyi kardeşim. Halledeceğiz ya. İndirelim şu boss'u bakalım. Nasıl bir boss'muş. Hadi bakalım.
Hadi gelsin bakalım.
Gönder gelsin. Ver bakayım akla. Hoş geldiniz.
Nasılsınız bakalım?
Hoş bulduk canım. Sen nasılsın acaba? İyi misin?
Ya adam birazdan bizi yemeye çalışacak. Şuna bak, garip bir şey. Sen hoş geldin canım, hoş buldum canım hala diyorsun Emre ya.
Ya Efe suyuna gitmeye çalışıyorum. Belki ikna ederiz bizi salar direkt geçeriz diğer etaba. Olmaz mı?
Emre.
Yemez mi bu tarz şeyleri? Evet.
Emre.
Evet.
Biraz yaklaşır mısın bebeğim?
<laughs> Efe yaklaşıyorum. Ee, evet.
Çok yakışıklısın. Benim sevgilim yok. Sevgili olalım mı?
Ya Efe ne diyor bu Efe? <laughs> Garip garip şeyler diyor bir şey yap.
<laughs> Oğlum Emre olsana olsana belki bizi öldürmez. Olsana hadi hadi.
Ya hayır ya öyle bir şey mi yaparım ya? Şunun tipe kadar bak. Gece uyurken görsem korkarım.
Sen beni çirkin mi buldun? Sen beni çirkin mi buldun?
Evet çok
Seni öldüreceğim. Gel buraya.
Lan sen kimi öldürüyorsun?
Aa, saldır ya saldır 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 saldır.
Gel bakalım. Oğlum Emre vur şunu, sıkıştır sıkıştır, vur şunu kafasına kafasına.
Vuruyorum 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 vuruyorum.
Hadi bismillah, hadi bismillah, vur kardeşim vur, acıma acıma.
Allah! Vur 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 vur.
Acıma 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 acıma. Vur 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 vur.
Çok felaket vuruyor. Vur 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 vur.
Ulan Emre, ulan Emre canavarı kendine nasıl aşk ettin lan? Harbiden helal olsun sana.
Harbiden bunu nasıl becerdim ya? Saldır saldır saldır.
Canavarı da kendine aşk eden insan olarak ha, tarihe geçeceksin. Vur vur vur, acıma acıma acıma, vur vur.
Ya her, her videoda güzel kızlar diyorum. Şimdi canavara aşık oldu. Bu nasıl bir iş?
Emre can doldur gel. Emre can doldur gel, ölme. Can doldur gel, ölme.
Aa çok kötüyüm çok kötüyüm çok kötüyüm.
Tamam tamam ben dayanıyorum. Emre'cim, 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 yardım et, yardım et.
Vuruyorum vuruyorum. Ah, öldü, öldü sonunda.
Oo, oo, oh, tamam süper.
Oh.
Oh tamam. Ulan bir şey diyeceğim.
Yoruldum kardeşim.
Ateş butona basmadı lan.
Aa, harbiden ateş butona basmadı.
Neyse neyse sunucu da unuttu. Boş ver, bir şey olmaz. İlk defa böyle bir şey olmuş olur.
Ay ay ay.
Oh tamam.
Arkadaşlar, ateş butona basmadan geçtiği için siz ekstra bir canavarla savaşacaksınız. Canavar geliyor.
Lan lan.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Ulan ateş, ulan ateş. Bu Allah seni kahretsin. Yazıklar olsun senin yüzünden. Bir tane daha canavarla savaşacağız ya. Bu ekstra para demek mi peki ee, şey gökteki galip ses?
Hayır, bunu bir ceza olarak düşünün.
Ya Allah kahretmesin böyle işi ya.
Hadi savaşacağız ya.
Yazıklar olsun ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bari bununla da savaşalım.
Merhaba, ben sizin ekstra cezanızım.
Ya Allah bismillah, yapıştır Emre, yapıştır yapıştır.
Allah Allah saldır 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 kardeşim saldır saldır.
Ulan bıktım bununla savaşmaktan ya. Yemin ederim ateş yüzünden şununla bir daha savaşıyoruz ya. Olaylara bak Emre kardeş.
Harbiden ya.
Emre bu bana hep vuruyor oğlum, biraz kendine vurdur. Beni öldürecek yoksa bu.
Bana da vuruyor kardeşim, bana da vuruyor.
Lan aynen sana vurmuyor. Benim canım kaça kaç nasıl azaldı biliyor musun?
Nasıl, nasıl vurmuyor?
Tamam şimdi vuruyor olabilir ama az evvel bana vuruyordu.
Vur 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 vur. Allah çok kötüyüm çok kötüyüm çok kötüyüm çok kötüyüm.
<laughs> Tamam ölme, ölme çık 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 çık. Çık ölme sen ölme. Ölme Emre, canım üç, canım üç.
Allah.
Anne anne anne.
Allah. Saldır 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 vur vur vur.
Emre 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 canım iki. Canım iki canım iki. Canım iki.
Kaç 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 kenara kaç kenara kaç kenara kaç kenara kaç.
Dur can topladım geliyorum. Can topladım geliyorum.
Çok fena vuruyor.
Oo tamam tamam tamam.
Öldürdük. Şükürler olsun ya.
Şey galipteki ses market zamanı mı? Market zamanı mı?
Evet, sizi markete alabilirim.
Hoş geldiniz yeğenim. Efe ne yaptın ya? Özlettin kendini.
Ee, özlettim özlettim. Ben o zaman şimdi ne almak istiyorum biliyor musun dayı?
Ne almak istiyorsun?
Oo Emre ne yapıyorsun ya?
İyiyim abi iyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ya benim minik maymunum, seni yerim yerim.
Maymun falan derken anlayamadım tam olarak da yani. Tam olarak derdini tahmin edebilirim.
Ya ben de izledim, maymun sesleri çıkartmamış mıydın? <laughs>
Ya kafayı yiyeceğim. Ben biliyordum bunun böyle olacağını ya.
Yapacak bir şey yok yeğenim, ne yapalım, dalga da mı geçmeyelim? <laughs>
Bak şimdi amcacığım o zaman seni bu kadar eğlendirdim ya ben. Bana bir hediyen olur ya. Bak o kadar gülmüşsün, makara yapıyorsun.
Evet evet. Hediye, gel yanıma, hediyeyi vereceğim sana.
Geliyorum amcacığım.
Yaklaş.
Yaklaştım. Ya o. Ya Efe ben bunu öldüreceğim. Bak az kaldı. Bak sabahtan beri dalga geçiyorum benimle.
Emre, Emre. <laughs> <laughs> Emre oğlum ne yaptı lan sana adam?
Ya kardeşim ben artık bir şey demiyorum. Ben bunu ya neyse muhaf- muhafız falan çağırıyoruz. Ben çok sıkıntılı bir adam. Bulaşmak da istemiyorum ama yani.
Evet evet.
Yani
Neyse ben şu kaskı alıyorum. Emre sana da kuvvet iksirini aldım. Paraları zaten attıydık. Al bakalım şunu sen. Ben de şu kaskı takayım. Hadi gidelim o zaman.
Görüşürüz yeğenim.
Hadi gidelim kardeşim.
Emre seviyorum seni ha.
Görüşmeyelim, görüşmeyelim.
Alınmıyorsun değil mi yeğenim?
Ben seni hiç alınmıyorum oğlum. Görüşeceğiz seninle amcacığım. Görüşeceğiz. Sen buradan çıkacaksın eve de gideceksin. Unutma bunu. Hadi görüşürüz.
Ben eve gitmiyorum. Ben her zaman buradayım, merak etme.
Arkadaşlar sıcaktan bayılacağım. Nerede kaldı bunlar ya? Burası çok sıcak. Çok bunaldım.
Selamun aleyküm. Aa, aa, yanıyorum.
Aleykümselam. Dur dur yanıyorum dur.
Yanıyorum. Aa, lan bura ne böyle? Bura ne böyle?
Bilmiyorum oğlum, çok sıcak burası.
<laughs> Ah, beyler burası yasaklı bölge herhalde. Gelin yanacağız, yapacak bir şey yok. Soruyu bekleyelim. Soru gelsin, soru gelsin. Dinliyoruz soruyu.
Allah! Hızlı hızlı lütfen.
Bir demir kazma olmadan hangi cevherler kazılamaz? Birazcık hızlı cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar.
Ee, demir kazma olmadan hangi cevherler kazılamaz?
Aa,
Hangi cevherler? Ee, day
elmas kazılamaz.
Ben, ben biliyorum.
elmas kazılamaz.
Evet, elmas kazılmaz.
Altın.
Ee, altın evet.
Son bir tane
Redstone.
Başka ne vardı?
Redstone, redstone, redstone.
kaldı. Evet.
Tamam, tamam.
Lapis de var.
Şey, e, kim tıklayacak peki? Biz üçümüz de söyledik. Kim tıklasın? Ben tıklayayım mı?
Üçünüz de aynı anda koyabilirsiniz.
O nasıl bir şey? Onu nasıl yapacağız?
Aynen. Aynen. Üçümüz de aynen tıklayalım. Hepimiz yanlışı bilirsek üçümüz savaşırız. Hadi. Ben buna
Olur.
Hadi bakayım.
tıklayacağım. Siz?
En sola tıklıyorum ben.
Bu, bu, en sola, en sola. Allah'a ben de bastım.
Tamam bastım.
Arkadaşlar maalesef üçünüz de yanlış butona bastığınız için arkanızdaki sandığı görebiliyorsunuz değil mi?
Aa sandık.
Oraya üstünüzden bir parça bir şey bırakacaksınız.
Ya of.
Ulan ya böyle şey olmaz olsun ya.
Bir şeyim yok ki zaten benim.
Oğlum tavuk kılıcımı bıraktım ya.
Ayakkabımı bırakıyorum.
Tamam hadi diğer bölüme geçin. Diğer bölüme geçin. <gasps> Lan bu ne?
Oha.
Allah.
Ulan oğlum burası da ne böyle? Allah. Beyler bakın sakın yanlış bir şey yapmayalım. Burada vallahi cayır cayır yanarız. Bakayım şöyle. Bir dakika. <laughs> Ah, çok kötü çok kötü.
Oğlum burayı nasıl geçeceğiz?
Kardeşim bir dakika.
Nasıl yapacağız bunu ya?
Mantıken buradan bir atlıyoruz önce. Gelin. Tamam mı?
Oha nasıl yaptın?
Bir dakika. Buradan eğilerek geçemeyiz. Buradan da atlıyoruz ateşin yiyor. Emre gelsene
Tamam buradan da atladım.
Siz atlayın kardeşim, geliyorum ben, geliyorum.
yavrum evladım. Tamam.
Allah şuraya atladım.
Tamam buradan da atladık.
Gel gel.
Oh.
Arkadaşlar burada ikisi de aşağıda olduğu için bunların üstünden atlayacağız. Şimdi burası arkadaşlar bakın buradan üstüne atlama yapılmamış. Burada e, lazerler var. O yüzden bunun altından geçeceğiz. Gel Emre en sonuna kadar gel kardeşim. Şöyle shift bas altından geç.
Geldim kardeşim, geçiyorum geçiyorum.
Heh, tamam. Ee, burada bakayım. Aynen. Bunu da arkadaşlar şöyle çok dikkatli bir şekilde şuradan geçerek. Allah anneciğim. Bir dakika.
Ve dikkat et.
<laughs> Emre hadi gel.
Allah. Hop atladım.
Arkadaşlar tamam. Bir daha şimdi bunun e, altından geçeceğiz herhalde değil mi? Evet altından geçiyoruz. Şimdi beyler burada her türlü sanırım diyor ki yanacaksınız biraz diyor. O yüzden ah! Ah!
Allah
<laughs>
Ben geçmek istemiyorum.
çok yandım, çok yandım, çok yandım.
Ateş gel gel hadi. Gel kardeşim. Oğlum Ateş.
Oğlum çok korkuyorum.
Gel gel gel, bir şey olmaz hadi.
Hadi gel hadi bismillah de. Bir anda.
Aa!
<laughs> Salak. Arkadaşlar ateş geçemedi. Ulan ateş ya. Ulan ateş ya. Nasıl başaramadım bunu ya?
Tut çek beni, tut çek.
Tamamdır çekiyorum gel.
Oh.
Oh Ateş iyi misin?
İyiyim iyiyim Efe.
Hadi gelin. Bu da son bölüm. Ya Allah bismillah.
Hadi bakalım.
Ulan bu ne?
Örümcek ağı var.
Örümcek ağları var.
Lan oğlum bu ne?
Oğlum ben gelmek istemiyorum.
Anne!
Benim örümceklere alerjim var. Ben geri dönüyorum.
Hayır hayır, yürü yürü
Oğlum gel şuraya
Yo yo geri döneceğim
yürü ateş, git
gel şuraya.
ben.
git git git.
Oğlum gelin şuraya, beni yendi burada ezik bir şey yapmayacaksın. Anne çok arka.
Oğlum ben buraya girmek istemiyorum.
<laughs> Oğlum gelsene
Bu ne?
Çok yavaş.
Emre. Gel şuraya gel.
Çok iğrenç bu ağlar, çok iğrenç.
Iy, evet lan çok pis.
Çok kötü kokuyor.
Iıı, yapıştı hepsi.
Anneciğim. Iı, ıı.
Şu kapı.
Emre onu sen de görüyor musun?
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne kadar çirkin bir şey.
Efe arkana bak.
Oh oh, hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadım.
Ben ben de hiç hoş bulmadım. Ey Allah, çok korkuyorum senden.
Bugün bu bölümü tamamlamak için ne canavarlarla savaştınız değil mi?
Evet.
Evet savaştık ama sen galiba bunların en güçlüsün.
Onlar benim yeğenlerimdi. Burası ölüm yeri. Buradan daha önce çıkabilen kimse olmadı.
Neden?
E, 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 ç- ç- ne çıkabilen kimse olmadığı belli zaten. Oğlum harbiden baksanıza herkes ölmüş lan.
Oğlum etrafımızda cesetler var.
Lan oğlum siz anlamadınız mı zaten, baksanıza.
Mezar var, mezar var, mezar var.
Burada buradan çıkabilen gerçekten kimse olmamış.
Oğlum ben geri dönmek istiyorum. Görmemiştim onları.
Benim, benim şaka yaptığımı, bunların bir figüran olduğunu mu zannetmiştiniz? Ha Ateş?
Hayır, etrafıma bakmamıştım sahil.
Gel bakalım sen yaklaş Ateş.
Ben gelmeyeyim ya, gelmeyeyim.
Gel lan!
Özür dilerim, buyurun.
Şimdi sorularını sor bana. Dinliyorum merak ettiğin şeyleri.
Ee, o zaman insanları ne- neden öldürüyorsunuz?
Neden öldürüyorum biliyor musun? Ben eskiden çok iyi bir insandım ama bazı sorunlardan dolayı, görünüşümden dolayı beni insanlar hep zorbaladı, eziklediler. Benim okulda bir tane bile arkadaşım yoktu. Sonrasında bir gün bir yıldırım çarptı bana ve bu kadar büyüdüm. Ben de kendi kraliyetimi ne kadar zorbalanan insan varsa hepsini yanıma aldım. Onları canavarım yaptım ve buraya benle dalga geçen bütün insanlıkları öldürmeye yemin ederek geldim.
Evet ama bunlara gerek yok. İnsanlar konuşa konuşa anlaşabilir. Mesela Emre de çok çirkin görünüyor ama biz onu yanımıza aldık. Arkadaş olduk onunla. Seninle de arkadaş olabiliriz. Böyle şeyler yapmana gerek yok.
Ateş, anlamadığın bir şey var.
Ne o?
Ben artık insan değilim.
Evet arkadaş, son sorumuz olduğu için biraz özel olacak. Bu soruya ilk cevap veren kazanacak. üçten geriye sayacağım. Hazırsanız sorumu soruyorum. Tavuklar hangi tohum türünü takip eder? üç, iki, bir.
Buğday tohumu.
Buğday tohumu.
Evet, üçünüz de aynı anda cevap verdiğiniz için üçünüz de canavarla savaşacaksınız. Başarılar.
Allah kahretmesin ya.
Ya. Oğlum.
Yazıklar olsun ya. Nerede burada adalet sistemi ya?
Emre nereye? Emre nereye? Emre buraya gel, buraya gel.
Ben, ben gelmiyorum kardeşim. Ben yokum yani. Size Allah'a emanet. Ben bununla savaşmam. Yok, kabul etmiyorum. İstemiyorum.
Oğlum ikimiz savaşsak daha mı iyiydi? Gel şuraya, yardım et en azından bize.
Ya sen ne satıcı bir insanmışsın. Biz az evvel sana kıyamadık etmedik. Yazıklar olsun be.
Ya sen beni satıyorsun zaten.
Gel Ateş gel, biz savaşalım kardeşim gel.
Dediğin lafa bak ya.
Tamam lan yere git.
Oğlum gel gel, yanımızda Efe Berke var.
Yere git gelme.
Şehrin savaşçısı var ya.
Yazıklar olsun.
Efe Berke
Ne Efe
Kendine gel
gücü
Berke var.
ya.
o zaman. Efe Berke gücü.
Şunu unutmayın ki, şunu unutmayın ki siz olmadan ben bir hiçim. Siz benim kardeşlerimsiniz. Biz birlikte güçlüyüz.
Arkadaşlar o zaman hepimiz birimiz birimiz hepimiz için.
Hadi bakalım saldırın.
Saldırın.
Ya Allah bismillah.
İksirimi geliyorum hemen.
Vurun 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 vur. Aha sıkıştırdık onu, sıkıştırdık sıkıştırdık.
Saldır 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 saldır.
Oo, beni yenemeyeceksiniz.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Ben daha önce hiç yenilmedim. Beni daha önce yenen kimse olmadı.
Çünkü senin karşına daha önce biz çıkmadık.
Hepinizi paramparça edeceğim.
Aynen öyle, Efe Berke gücü saldır.
Benim ordularım var. Yenemezsiniz.
Benim de iman dolu Serhat'ım var lan. Benim de iman dolu Serhat'ım var.
Vur Efe vur.
Bu kanka benim canım çok azaldı.
Aslanım benim, vur.
Benim canım çok azaldı. Can topluyorum, can topluyorum.
Benim de çok az, benim de çok az, benim de çok az.
Vurun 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 vurun. Emre en çok senin vurman lazım. Senin kuvvet iksirin var. Artı üç vuruyorsun. Vur kardeşim vur.
Vuruyorum vuruyorum kardeşim, vuruyorum vuruyorum.
Vurun acımayın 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 vurun.
Hayır.
Hadi öldüreceğiz onu, başarabiliriz bunu. Hadi beyler hadi. Ulan <laughs> Emre kaybı.
Vuruyorum Efe, vuruyorum.
Aa.
Arkadaş.
Gir karambole gir karambole. Yaşa basıl yaşa basıl hadi basıl.
Gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak. Yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın.
Hadi saldırın, gir karambole gir karambole.
Vur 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 vur.
Aa, gir karambole gir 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 gir. Saldırın hadi. Efe Berke gücü.
Efe Berke ölmez, bu savaş bitmez. Efe Berke ölmez, bu savaş bitmez lan.
Başarabiliriz, başarabiliriz.
Hoş, biz neler başarmadık lan, bunu da başarırız.
Yapacağız bunu, başaracağız. Hadi hadi hadi.
Hadi L R S House.
Oh, oh.
Oo, oo.
Hallettik. Başardık arkadaşlar.
Hadi gelin çakalım.
Neresi?
L R S, L R S.
Neresi?
Lay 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 lay.
Neresi?
O L R S. Size söyleseniz oğlum. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
O L R S.
Evet.
Oh be, kurtulduk arkadaşlar. Bu bölümü de geçtik. Ee, biz şimdi ne kazandık?
Ee, siz böyle güçlü ve yenilmez bir arkadaşlığınız olduğunuzu öğrendiniz. En büyük kazancınız bu. Tebrikler. Yeni maceralarda görüşmek üzere.
Vay be, aslan kardeşlerim benim. Başardık. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet, başardık.
Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz adadımısınız. Görüşmek üzere. Ortadan da kanala abone olmayı unutmayın.
Ve Efe Berke ölmez, bu savaş bitmez.